Hello everyone.
Wow. Canım yanıyor artık ya. Vallahi böyle şu adım atıyorum ya, ayak bileklerimin ağrısı, sırtımın ağrısı. Zayıflıyorum. Ne kadar yersem yiyeyim. Niye bilmiyorum. Ekmek yiyoruz, ne yiyoruz? Tabii zayıflarsın. Et yüzü göremedik. Sıkıntı yok. Benim yürümem lazım. Yürüyeceğiz diye çıktık.
Take what you want from me. I'll give you everything. All that and more you'll see. Just stay right here with me. Love is not fiction, but this time the story's about a king and a queen will pretend to be with paper crowns. A king and a queen will pretend to be with paper crowns.
Günaydın. Bugün yirmi iki kilometre yol gideceğiz. Karaöz'den Adrasan'a. Şu an Karaöz'deyim. Kahvaltı ve kahve içip gideceğim. Çıktım yola. Şurada kaldım. Güzel yer. yüz lira, hiçbir şey değil. Devam ediyorum. on yedi kilometrem var. Merhaba abiler. on yedi kilometrem var Adrasan'a. Korsan Kamping iyiydi ya. Çok rahat uyudum. Rahat uyudum. Alıştık bu yola ya. Vallahi alıştık. üç yüz elli kilometreyi devireceğiz Adrasan'a gidince. Haydi gidelim. Beydağları Sahil Milli Parkı. Gelidonya Feneri yürüyüş rotası. Gelidonya Feneri'ne iki kilometre kaldı. Aa, şimdi rotaya girdim. iki kilometre sonra Gelidonya Feneri'ne ulaşacağım. üç yüz metre kadar yukarı çıkacağım. Gelidonya Feneri'nden Adrasan'a, yani buradan oraya yaklaşık on beş kilometre var. sekiz dokuz saat sürer yazıyordu tabelada. Yol zor, kayan toprak, ormanlar ve sert kayalar var yer yer. Küçük inişli çıkışlı yerler var sahil boyu. Ormanlık alan olduğu için güneş fazla etkilemeyecek. Yer yer bizi ada manzaraları karşılayacak. Beş adalar var. Az ilerisinde küçük ada daha var. Sahil manzaraları karşılayacak bizi. Hadi bakalım.
Gelidonya'da görüşürüz. Şimdi benim biraz tırmanmam gerek. Buraya özgü, yani bu Beydağları Sahil Milli Parkı'na özgü. Toplamda sekiz yüz altmış beşe yakın bitki örtüsü var. Bunlardan yirmi iki tanesi bu parka özgü. Bunlardan birkaçı likya safranı, yalı şincarı, çıralı sığır kuyruğu ve dişi çavlak. Yolda görürsem göstereceğim. Sorulan bir soruyu cevaplayayım. Bu yolda vahşi hayvanlar yok mu diye bir soru geldi. Burada yaban keçisi var, vaşak var, sincap var, oklu kirpi, kara kulak, kurt, tilki gibi hayvanlar mevcut bu yolda. Ee, malum milli parklardan geçiyoruz. Onların yaşam alanı bu yürüyüş rotası ormanlardan, dağlardan geçiyor. Bunlarla karşılaşmak mümkün. Ben bir gece tilki ya da kurt, kurt olduğunu sanmıyorum, kurt sinsidir. Tilki ile karşılaştım gece uyurken. Çadırımın etrafını kokladı. Yemeklerimi yakına bırakmıştım, kokusunu aldı. Üç tur döndü çadırın etrafında. Köpek gibi koku alıyordu. Lakin köpek için uygun bir yerde değildim. Derin bir ormandaydım. Sonra gitti. Keçi geldi. Yaklaşmadı. Bir sürü hayvan geliyor. Çok yoruldum. Fener göründü. Orada Gelidonya Feneri, hala aktif olan, çalışan bir fener. Önündeki adalar, fenerin önündeki adalar ters akıntı var. Gemiler için tehlikeli. Birçok gemi batığı da var. Beş adalar. Arkadaşlar beş adalar. İyi seyirler.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop. For you. Baby, I'm calling for you.
Hello.
Hello, how are you?
Fine. Good luck. Az önce bir on beş dakikalık mola verdim. Şeref abiyle tanıştım Gelidonya Feneri'nde. Almanyalı gurbetçi. Yanında da bir tane Alman arkadaşı var. İşte onları geçmiştim. Onlar yetişti bana. Biraz muhabbet ettik. Mandalina verdiler bana. Vitamin. İyi geldi. Şimdi devam ediyorum. Ha, sekiz kilometre kaldı. Bir süre böyle küçük iniş çıkışlar olacak.
Ardından yüz metreye kadar aşağı ineceğim. Şu an iki yüz iki yüz elli metre civarı yükseklikteyim. yüz metre indikten sonra dört yüz metre çıkacağız. Ardından Adrasan'a inmiş bulunacağız, olacağız. dört kilometre sonra çıkış başlayacak. Gidiyorum. Ha. Wow. Ah. Tırmanış ufaktan başladı. dört yüze kadar çıkacağız. Sonra geri ineceğiz. Ve Adrasan beş nokta dört kilometre kaldı. Bu yolda inanılmaz ağaç devrilmiş abi daha. Önce geçtiğim rotalarda bu kadar devrik ağacın altından hiç geçmemiştim. Gelidonya, Karaöz, Gelidonya, Adrasan arasında. Oh. Şimdi otuz metre daha tırmanacağım. Çantayı bıraktım. Yol böyle gidiyor. Şurada bir manzara noktası var. Ona bakacağım. Aa, çok yoruldum.
Şimdi biz nereden geldik? Onu göstereceğim. Şurada bir ada var küçücük. Onun yanında yaklaşık bir dört kilometre kadar ilerisinde Gelidonya Feneri var. Oradan buraya geldik. Şu dağı da açtığımız zaman, şimdi biraz daha yukarı çıkayım. Belki Adrasan gözükür. Evet. Şu dağı da açtığımız zaman arkası Adrasan. Buradan böyle yan gene gideceğiz. Sırtına geçip ineceğiz. Yaklaşık bir dört kilometre kaldı. Allah'ım çok yoruldum. Düşüp bayılacağım şimdi, zor yürüyorum. Abi az bir yolumuz kaldı şimdi. Alexander'la tanıştım.
Hi.
Çok hızlı. Karaöz'e gitti. Adrasan'dan çıktı. Karaöz'e gitti. Geri geldi. İşte ben giderken rastlaştım. Şimdi dönüşte de rastlaştım. Yakaladım. Beraber gidiyoruz. <laughs>
Hello everyone. Nice to meet you.
Deniz göründü. Wow, geldik. Aa, abi ben Alexander'la yaklaşık yirmi dakikadır konuşuyorum ama İngilizcem çok kötü. Ama çok şey konuştuk. Enteresan. <laughs> Şey, aa, hayır şey değil. Aa, burada. <laughs> Ben Adrasan'dayım. Aa, aa, ayaklarım çok acıyor. Çok acıyor. Her yerim çok acıyor. Çok bitmiş, mahvolmuş, bırakmak isteyen rezil bir durumdayım. Her neyse, çadır dahi atmayacağız. Şuraya geçip, Yusuf da yeni geldi. Şuraya geçip tulumları atıp yatacağız. Sabah kalkıp gideceğiz. Şimdi ben yemek yapıyorum burada bankta. Tam bir homeless olarak. Ah, elim yandı. Burada şey var. Tabii ki bulgur. Bulgur yiyoruz arkadaşlar. Benim tüpüm bitti. Attım buraya çöpe. Yusuf'un tüpünü kullanıyorum.
Ne aldım bugün? Ekmek aldım. Bir tane helva aldım. Ay yani onu yiyeceğiz. Kenan kardeşimiz iki yüz elli lira yolladı. Onu da şimdi bitirdik. Şurada jandarmaya sordum. Jandarma var dedim, kamp atabilir miyiz falan dedim. Dedi her yer yasak dedi. Ama dedi at sen, sıkıntı olmaz dedi. Böyle konuştu. At dedi balıkçıların oraya. Balıkçı diyor turculara. Her neyse şurada yatacağız biz. Sabah Yusuf otostop çekip gidecekmiş. Sıkıntı yok. Benim yürümem lazım. Yürüyeceğiz diye çıktık. Gönül isterdi ki ben de otostop çekip gidebileyim Olimpos'a. Yarın Olimpos bu arada. on dokuz kilometre. Canım yanıyor artık ya. Vallahi böyle şu adım atıyorum ya, ayak bileklerimin ağrısı, sırtımın ağrısı. Zayıflıyorum. Ne kadar yersem yiyeyim. Niye bilmiyorum. Ekmek yiyoruz, ne yiyoruz? Tabii zayıflarsın. Et yüzü göremedik. Ha neyse bitecek, az kaldı. yüz elli kilometreden az yol kaldı. Bugün yirminci gün. Tahmin ediyorum ki yedi sekiz güne bitireceğim inşallah. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Videoya abone olun, yorum yapın, paylaşın, bir şeyler yapın işte. Veya hiçbir şey yapmayın, siz bilirsiniz. Kafanıza göre abi. Şurada dayı kaynak yapıyor bak. Hadi, hadi eyvallah.